Evet kıymetli kardeşlerim, bugünkü mukabelemiz yirmi birinci cüzdü. yirmi birinci cüzün bize anlattıkları ve, ve bize üç mesaj olarak verdikleri konular şunlar. yirmi birinci cüzde Ankebut Sûresi e, ve e, Rum ve Lokman Sûresi ve Secde Sûrelerinin tamamı bulunmakta ve Ahzab Sûresinin de bir bölümü bulunmaktadır. Burada e, bize verilmek istenen üç mesaj ise şöyledir. Birinci mesaj, ehli kitap ile güzelce mücadele edin. Ankebut Sûresinin son taraflarında ehli kitap ile güzelce mücadele edin denmektedir bizlere. Kur'an-ı Kerim'i güzelce tebliğ edin. Sıkıntılı durumlarda hicret ve cihat edin denmektedir. Ölümden korkmayın mesajları bizlere verilmektedir. İkinci mesaj ise şöyledir. Tarihi değiştirenler. Tarihin akışının değişmesi için yapılması gereken bazı şeyler burada zikredilmektedir bizlere. Birincisi, iman edip salih amel işlemek. Yani iman ediyoruz, akabinde salih amel işlemek gerekiyor. Yani fiiliyata dökmek gerekiyor o imanı. Eğer ki iman edip sadece kaldıysa orada bir anlam ifade etmiyor. Akabinde ne yapmak gerekiyor? Fiiliyata dökmek gerekiyor bunu. İkincisi, dua edip Allah'a güvenmek gerekiyor. Dua ediyoruz. O duamızın karşılığında ne yapmak gerekiyor? Duamıza inanmamız gerekiyor. Duamızın gerçekleşebilmesi için. Eğer ki inanmazsak duamız gerçekleşmez. İnfak edip faizden kaçınmak gerekiyor. Yardımlaşmak gerekiyor. Birbirimize yardım etmek gerekiyor. Birbirimizin sıkıntılarımızı, sıkıntılarımızı gidermek gerekiyor. Ve faizden kaçınmak gerekiyor. Faizli, faizli işler yapmaktan kaçınmak gerekiyor. Yeryüzünü iyi gözlemleyip analiz etmek gerekiyor. Yeryüzünü, genel olarak yeryüzünü iyi gözlemlemek ve analiz etmek gerekiyor. Analiz edip işimize yarayan bölümleri alıp onları veya sıkıntılı durumları gidermek gerekiyor. Ümit, ümitsizliğe düşmemek gerekiyor. İlim ve iman sahiplerine itaat etmek gerekiyor. Yani bizim başımızdaki hoca efendileri, hocalarımıza, kıymetli hocalarımıza ne yapmak gerekiyor? Söyledikleri hareket etmek gerekiyor. Onların söylediklerine değer vermek gerekiyor. Yaptıkları yorumlar, yaptıkları güzel e, bize verdikleri mesajları dikkatli dinleyip onları hayatımızda ve yön vermek gerekiyor. Ahirete inanmak gerekiyor. Sabretmek, direnmek ve düşmanı hafife almadan, yani düşmanı hafife almayacağız, çalışmaya devam edeceğiz.
Lokman Suresinin önceki surenin devamı niteliğindedir. E, tarihin akışına yön vermek için de ayrıca bizlere ne yapılmaktadır? İki mesaj verilmektedir burada. İki konu anlatılmaktadır. Bir tanesi Kur'an-ı Kerim okuyun, anlayın, emirlerini dinleyin. Bugün ne yapıyoruz? Sadece Arapça metnini okuyoruz, kenara koyuyoruz, kalıyor orada. Öyle değil. Ne yapacağız? Onu ilk önce Arapça metnini okuyacağız. Akabinde burası misal olarak bugün biz yirmi birinci cüz okuduk. yirmi birinci cüzün mana ehemmiyet noktasında bizlere ne buyuruyor ona bakacağız. Onu anlayacağız. Sonrasında ne yapacağız? Onun içerisindeki emirleri, mesela işte Lokman Aleyhisselam çocuğuna ne, ne tavsiye etmiş mesela. Ve işte oradaki peygamberle hangi mücadeleler yapmış? Tarihin akışını değiştiren hangi mücadelelere konu olmuş? Bunları okuyup anlayacağız. Günümüze yorumlayıp günümüzdeki yaptığımız mücadelelerde, mücadelelerde de bunu kullanacağız güzel bir şekilde. İkincisi ise çocuklarınızı doğru eğitin. Evet, bu önemli. Yani ne yapacağız? Bu tarihin akışındaki bu güzel şeyleri alacağız. Çocuklarımıza aktarıp çocuklarımızı bu noktada eğiteceğiz. Ve çocuklarımız da yarın öbür gün ne yapacaklar? Nesillerine ve neseplerine bu mücadele güzel bir şey de anlatacaklar ve aktaracaklar. Bu şekilde yaparak ne yapmış oluyoruz ayrıca? İslam dini tebliğ etmiş. İslam dininin bizden sonraki nesillere de aktarılmasını sağlamış oluyoruz kıymetli kardeşlerim. Üçüncü mesaj ise yirmi birinci yüzyılın bize verdiği üçüncü mesaj ise şudur. Mümin kadınların ve erkeklerin vasıflarından bahsetmektedir bizlere. Bunlar hangileridir? Şunlardır. Dünyevileşmemek ve dünyanın büyüsüne kapılmamaktır. Evet, dünyevileşmemek gerekiyor. Ama dünyayı da unutmamak gerekiyor. Niye? Çünkü ahiretin tarlasıdır. Dünyadaki ne yapmak gerekiyor? Ahiretin, ahiret için çalışmak gerekiyor. Tarlamızı ona göre ekmek gerekiyor. Ma- mahşer aleminde ne yapacağız? Bu ektiğimiz tarlayı orada biçeceğiz. Hayalı olmak gerekiyor. Erkek ve kadın olarak bizlere ne diyor e, Allah-u Teala? Hayalı olun, edepli olun, ahlaklı olun diyor. Allah ve Resulüne itaat edin. Noksansız bir şeydi. Allah ve Resulüne itaat edin diyor. Erkek ve kadın olarak bizlere. Ve tesettüre e, riayet edin. Tesettür dediğimiz sadece yani te, elbiseyle bağlantılı bir durum söz konusu değil. Nedir ayetin gözle alakalı, ondan sonra azalarımızla alakalı nedir? Bu tesettüre de ne yapmak gerekiyor? Kesinlikle riayet etmek gerekiyor. Ve cahiliye kadınlar gibi ne yapmamak gerekiyor? Açılıp saçılmamak gerekiyor. Namazı kılın ve zekatı verin hakkıyla. Ve akabinde Kur'an okuyup düşünmek ve anlamak gerektiğini bizlere vurgulamaktadır. Yani Kur'an okuyacağız ama bunu sadece Arapça metni diye başladı söylediğimiz gibi ne yapmamız gerekiyor? Burada bunu da anlamak üzerine bir gayret içerisinde de olmak gerekiyor.
Ve son e, özellik ise Allah'ı zikretmek ve bu noktada bu zikir ve hamd üzerine, şükür üzerine bir hayat yaşamak noktasında ne yapmalı? Gayret etmeliyiz. Ve bu bölümde söz konusu olan tavsiyelere, emirlere dikkat eden kadın ve erkeklere Allah-u Teala'nın affı, mağfireti ve büyük ödülleri var olduğunu bizlere ne yapmaktadır? Allah-u Teala yirmi birinci yüzyılda bizlere müjdelemektedir. Rabbim Hak Teala Hazretleri bu müjdelere nail olmayı nasip eylesin inşallah. Rabbimize layık ile kul, Habibi Edibi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme de layık ile ümmet olmayı nasip eylesin inşallah kıymetli kardeşlerim. Allah'a emanet olun.